Hop selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden 22 Eylül Pazar. Bugün 6 saat 38 dakika çalıştım. Bugün bilmiyorum, çok bir şey yapmadım. Çok verimli geçmedi gibi hissediyorum şu an. Türkçe denemesi çözdüm. 6 yanlış geldi, 32'ye 5. Gelişme var. Güzel. 7, 8, 9 yanlıştan 6'ya düştü. 2'leri de 6 geliyor. Güzel. Allah. Sonra şu 3T'ye geçtim. 2 tane de mavi varmış. 2 mavi, 3 kırmızı var. Onları çözeceğim. Birazcık zorlandım. Uzun sürdü. Kaç sürdü? 70-80 falan sürdü işte, o civar bir şey. 80 civarı. Ama bilmiyorum ya. Uykum da vardı. Bugün enerjik değilim. Neden değilim bilmiyorum. Bilmiyorum, bugünü sevmedim. Hiç enerjik değilim. Neyse, bu da kaç? 36,5 geldi. Sonra biyolojide sistemi bitirdim. Sindirim sistemini. Sonra sarmal test 2'yi de çözeceğim. Dolaşım, solunum. Bu hafta onlar bitecek. Dolaşım, solunum. Güzel güzel ilerliyoruz. Yakında biter. Öyle işte. Biyolojiden de bunları yaptık. Şunu şuraya sokabileceğim mi? Tamamdır. Bunu da bitirdim. Şükür bununla da işim kalmadı. Şimdi 3T çözeceğim. Biyoloji ile kimyadan. Tek tek fizik branşlarına daha başlamadım. Çünkü dalga var. Bitmedi. Bir de 3T'den bir tur daha geliyorum. Tekrar amaçlı. Çünkü fiziğim 0.7 geldi. Şeyde, TYT'de. Ben de anlamadım nasıl 0.7 geldi. Neyse, öyle işte. Bu hafta da yapacağız bir şeyler. Parabole geçiyorum ama parabolden önce şu fonksiyonları çözeceğim, 19 test. Ondan sonra parabol ve trigonometriye giriş. Güzel. Matematik güzel ya. İyi ilerliyoruz. Daim olsun inşallah. Öyle işte. Yeter bugünlük bu kadar, fazla konuşmayalım. Kitap okumaya bugün başlıyorum. Başlayacağım Allah nasip ederse. Neyse. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.